Sorumuz bir öğrenci bazı fiziksel büyüklüklerin skaler vektörel sınıflaması ve uluslararası birim sistemindeki birimiyle ilgili tabloyu aşağıdaki gibi doldurmuştur. Buna göre tabloda 1, 2, 3, 4, 5 nolu niceliklerden hangisiyle ilgili hata yapılmamıştır şeklinde soruluyor. Birinci niceliğimiz arkadaşlar enerji. Enerji vektörel demiş. Hayır, enerji skaler bir büyüklük, yani yönü yok arkadaşlar. Vektörel bir büyüklük değil. Birincisinde hata yapılmış. 2. Kuvvet niceliğimize baktığımızda skaler demiş. Hayır, bu skaler değil. Kuvvet vektörel bir büyüklük, yani yönü var arkadaşlar. Burada da hata yapılmış. Sıcaklık skaler bir büyüklük ama birimi arkadaşlar Celsius değil. Sıcaklığın birimi SI birim sisteminde Kelvin'dir arkadaşlar. Burada da bir hata yapılmış. Kütle. Kütle skaler bir büyüklük, yani yönü yok ve uluslararası birim sistemindeki birim de kilogramdır. Bu doğru işaretlenmiş, yani burada bir hata yapılmamış. Hıza baktığımızda hız vektörel bir büyüklük ama SI birim sistemindeki birimi metre bölü saniye olması lazım. O zaman burada biriminde hata yapılmış. Onun için burada hata yapılmamış olan 4 numaralı büyüklüğümüz yani kütle olması gerekir. Cevap D seçeneği doğrudur. Sorumuz basınçla alakalı bir soru. İçinde D öz kütleli türdeş sıvı bulunan yeterince uzun kap, S1 kesit alanlı sızdırmaz sürtünmesiz piston ve S2 kesit alanlı sızdırmaz sürtünmesiz piston ile oluşturulan düzenek F2 büyüklüğündeki kuvvet ile şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre F2 büyüklüğünün kuvvetinin büyüklüğü değişikliklerinin tek başına yapılarak düzenekte yeniden denge sağlanması sonucunda azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sisteme baktığımızda burada F2 kuvveti S2 pistonunu itiyor ve yukarıdan yapılan basıncı aşağıdan yapılan basınca eşitliyoruz. Bakın üst tarafta da açık hava basıncı var, alt tarafta da açık hava basıncı var. Açık hava basınçları birbirine götürdü. O zaman S2 pistonla alttan yapılan basınç F2 bölü S2 olmuş oldu. Kuvvet bölü yüzey alan. Üstten yapılan basınca baktığımızda ise sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç var arkadaşlar. Sıvının yüksekliğine buraya H dediğimizde sıvının yoğunluğu D ise o zaman H çarpı D çarpı G şeklinde sıvı basıncını alttan pistona yapılan basınca eşitledim. Şimdi buna göre diyor F2 kuvvetinin büyüklüğü hangisinde azalacak? Atmosfer basıncının azalması. Arkadaşlar atmosfer basıncı her iki tarafta olduğu için birbirlerini götürüyor. Yani açık hava basıncının değişmesine bağlı değil. 2. Sıvının öz kütlesinin azaltılması. Arkadaşlar sıvının öz kütlesini azalttığımızda bakın yüzey alanımız sabit olduğu için ne yapacak? F2'miz azalmış olacak. Bu istediğimizi sağlar. F2'yi azalttık arkadaşlar, olur.
3. S2 kesit alanlı pistonun K düzeyine kadar itilmesi. Arkadaşlar K düzeyine kadar ittiğimizde bakın burada dar olan bir kesitte buradaki sıvıyı ne yapıyoruz? Yukarı itiyoruz. Yani ben burayı A kadar yükseltirsem üst taraf kesit alan daha büyük olduğu için haliyle ne olacak? A'dan daha az yükselecek. O zaman A'dan daha az yükselirse mesela A bölü 2 yaparsam ne olacak arkadaşlar? Buradan seviye eskisine göre azalmış olacak. Başlangıçta H kadar bir seviye varken alt taraf daha çok yükseldiği için seviyeyi azaltmış olduk. Seviye azalırsa bakın H'ı azalttığımızdan dolayı F2 azalmış oldu. Bunu yaptığımız durumda. O halde arkadaşlar bu da F2'nin azalmasına yardımcı olur. O halde cevap 2 ve 3 yani E seçeneği doğru olur diyeceğiz. Sorumuz şekil 1'de tahta duvara F büyüklüğündeki yatay kuvvet ile itilen boş K kabı, şekil 2'de cam duvara F büyüklüğündeki yatay kuvvet ile itilen boş K kabı, şekil 3'te de cam duvara F büyüklüğündeki kuvvet ile yatay kuvvet ile itilen su dolu K kabı dengededir diyor. 1-2-3 durumlarında K kabını etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla Fs1, Fs2, Fs3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş ve tahta duvarın sürtünme katsayısının 2K, cam duvarların sürtünme katsayısının K olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar sürtünme kuvveti ikiye ayrılıyor. 1. Statik sürtünme kuvveti, 2. Kinetik sürtünme kuvveti. Statik sürtünme kuvveti cisim duruyorken uygulanan, kinetik sürtünme kuvveti hareket ediyorken uygulanan sürtünme kuvvetleridir. Sistem bu şekilde dengede kalmış arkadaşlar. O zaman burada statik sürtünme kuvveti etkimiş olacak. Duruyorsa arkadaşlar, dengedeyse şimdi K kabının ağırlığı yerin merkezine doğru arkadaşlar. Burada K kabının ağırlığına GK diyelim, aşağı yönde bir kuvvet. O zaman dengedeyse yukarı yöndeki sürtünme kuvvetinin bunu dengelemesi lazım. Yani Fs1'in buradan G'ye eşit olması gerekiyor K'nın ağırlığına. İkinci kaba baktığımızda yine cam duvara geçmiş, yani tahta duvardan cam duvara geçiş olmuş. Fakat sonuçta K'nın ağırlığı değişiyor mu arkadaşlar K cisminin? Hayır. O zaman yukarı çeken Fs2'nin de K'nın ağırlığına eşit olması gerekiyor yine dengede kaldığı için. O zaman Fs2 de yine K'nın ağırlığına eşit. Üçüncüsüne baktığımızda ise K kabının ağırlığı artı içindeki suyunun ağırlığı G su diyelim. İkisinin toplamı Fs3 tarafından dengede tutuluyor. Yani sürtünme kuvveti 3'ün kabın ağırlığı ile suyun ağırlığının toplamına eşit olduğunu. Yani buradan Fs3'ün en büyük Fs1 ile Fs2'nin de burada birbirlerine eşit olduğunu gözlemliyoruz. Öğretmenim neden Fs eşittir K çarpı N yazmadınız? Çünkü F kuvveti verilmiş, K'lar da verilmiş. Arkadaşlar statik sürtünme kuvveti maksimum değerine kadar değişken değere sahip. Biz statik sürtünme kuvvetinin burada maksimum değerini buluyoruz. Maksimum değerine kadar uygulanan kuvvete eşit. İşte burada ağırlığı ağırlığı suyun ağırlığı ile birlikte kabın ağırlığı olduğu için bu kuvvetlere eşit olduğunu söyleriz. Yoksa maksimum değeri Atıyorum K'nın ağırlığının 10 katı da olsa sonuçta biz burada K ağırlığıyla çektiğimiz için sürtünme kuvveti sadece burada K'nın ağırlığına, burada da suyla birlikte ağırlıklarının toplamına eşit olduğunu görmüş olduk. Onun için de arkadaşlar düzenekte dengede ise onu ters yönde çeken kuvvete eşit olmuş olacak. Onun için Fs 3 büyük 1 ile 2 de birbirlerine eşit olduğu için cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sorumuz sıvıların kaldırma kuvveti ile alakalı bir soru. K cisminin ağırlığı hava ortamında şekil 1'deki gibi ölçülüyor. K cismi taşma düzeyine kadar su dolu kaba şekil 2'deki gibi daldırılıp dengeleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Havanın kaldırma kuvvetinin de önemsiz olduğu belirtilmiş. 1. Dinamometrenin ölçtüğü değer K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar azalır. Arkadaşlar bakın şimdi başlangıçta dinamometrenin ölçtüğü değer buradaki cismin ağırlığına eşit. K cisminin ağırlığına G diyelim. Dinamometre 1 başlangıçta cismin ağırlığını ölçmüş oldu. İkincisine baktığımızda sıvı içerisine daldırıldığı için cisme sıvı tarafından yukarı yönde bir kaldırma kuvveti uygulanmış oluyor. O zaman dinamometre ikinci durumda G eksi FK kadar bir değeri ölçmüş oldu. O zaman cisme uygulanan kaldırma kuvveti kadar azalmış oldu. Dinamometrenin ölçtüğü değer K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar azalır. Doğru. 2. Deliceli kabın ağırlığı K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar artar. Deliceli kabımız yandaki kap arkadaşlar. Bir cismi sıvıya daldırdığımızda, tabi taşırma kabındaki sıvının içerisine daldırdığımızda sıvıya FK kadar etki yaptığımız için sıvı da bize aslında FK kadar tepki göstermiş oluyor. Aslında sıvının kaldırma kuvveti sıvının göstermiş olduğu bir tepki kuvvetidir. O zaman ne yapıyor? FK kadar sıvı ya yükseliyor ya taşıyor. Bu taşırma kabı olduğu için taşıyor. O zaman demek ki deliceli kabın ağırlığı K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar artmış oldu. Yani K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar sıvı taştığı için o taşan da deliceli kaba taştığından dolayı deliceli kap FK kadar artmış oldu. 3. Taşırma kabının altındaki dinamometrenin ölçtüğü değer değişmez. Bakın burada baskül veya dinamometremiz var. Şimdi biz nasıl bir kaba sokuyoruz bunu arkadaşlar? Taşırma kabına. Eğer taşırma kabı olmasaydı cismi sıvının içerisine soktuğumuzda FK kadar baskülün gösterdiği değer artacaktı. Fakat yapılan etki kadar dışarıya da sıvı taştığı için, yani FK kadar etki yaptığımız için FK kadar da taşırma kabı olduğundan dolayı taştığı için o zaman basküle veya buradaki dinamometreye bir toplamda bir artış sağlanmamış oldu. Yani giren çıkan eşit olmuş oldu diyelim. FK kadar etki yapmışken FK kadar da sıvı taştığı için kapta bir ağırlaşma olmuyor totalde. Ondan dolayı da baskülün ölçtüğü değer değişmez diyoruz. Bu da doğru olduğu için cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Sorumuz elektrikle alakalı bir soru. İdeal ampermetre, ideal voltmetre ve R1, R2, R3, R4 dirençleriyle kurulan devre parçası şekildeki gibidir. R1, R3, R4 dirençlerinden sırasıyla I1, I3, I4 şiddetlerinde elektrik akımları geçiyor. Devre parçasında sadece 1, 3, 4 akım değerleri bilindiğine göre niceliklerinden hangileri bulunabilir şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar işaretleyelim. 1'i, 3'ü ve 4'ü biliyormuşuz akım değerlerini. 1. Ampermetrenin gösterdiği değer. Arkadaşlar bir kere doğru akım devrelerinde ana koldaki akım paralel kollara paylaştırılırken dirençlerle ters orantılı bir şekilde paylaştırılıyor. O zaman burada ikinci dirençten geçen akıma I2 dersek I dediğimiz değer bakın burada I1, I2 şeklinde paylaştırıldığı için I1 artı I2 değerine eşit olmuş olacak. Çıkışa baktığımızda giren akım çıkan akıma eşit olacağı için yine I değerimiz I3 artı I4 değerlerinin toplamına eşit. Biz I3 ile I4'ü biliyor muyuz arkadaşlar? Biliyormuşuz. Burada bilindiğine göre demiş. O zaman i'yi buluruz. İ'yi bulduğumuz için ve I1 de bilindiği için ikinci akım değerini de bulmuş oluruz. Yani I2 akımını da bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar buraya geldikten sonra bakın I1 akımı ne yapacak? Hem üst tarafa hem de alt tarafa paylaşacak ve buradan I4 akımı geçmiş olacak. Bakın I2 ile yukarıdan gelen ampermetreden gelen akım birleşiyor. I4'ü oluşturuyor. I4'ü biliyoruz. I2'yi de biliyoruz. O zaman yukarıdan aşağı gelen A1 ampermetresinin ölçtüğü değeri de buluruz. O zaman ampermetrenin gösterdiği değer bulunur. Voltmetrenin gösterdiği değer. Üst tarafta bakın voltmetremiz R3 dirençleri uçlar arasına bağlanmış ve voltmetrenin ölçtüğü değer bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçüyor. Yani I3 çarpı R3'ü ölçüyor. Peki arkadaşlar I3 akımını biliyor muyuz? Biliyoruz. R3'ü biliyor muyuz peki? Bilmiyoruz. Akımı, pardon, direnci, R3 direncini bilmiyoruz. Öğretmenim I3 ile I4 akımlarını biliyoruz ya. Akımları biliyoruz fakat bu sadece dirençlerin yani R3 ile R4 dirençlerin oranını bize gösterir. Mesela yukarıdan I aşağıdan 2'yi geçiyorsa buradaki direncimiz 2R, buradaki direncimiz R deriz. Ama gerçek sayısal değerini bilir miyiz? Bilemeyiz. Sadece oransal ilişkisini bulabiliriz. O zaman R3'ü bilemediğimiz için gerilimi bilemeyiz arkadaşlar. O halde voltmetrenin gösterdiği değer bilinemez. 3. R1 bölü R2 oranı. Evet, R1 bölü R2 oranı bulunabilir çünkü ben I1'i de I2'yi de biliyorum. Mesela yukarıdan 3i aşağıdan 2'yi geçmişse yukarının direnci 2R, aşağının direnci 3R. Akımlarla dirençler ters orantılı paylaşıyordu paralel bölgelerde. O zaman ben bunu oransal olarak bilebilirim. Çünkü buradan geçen akımlar verildiği için ters orantılı bir direnç oranı çıkar karşımıza. 3'ü de bulabileceğimizi bulduk. O halde cevap 1 ve 3 bulunabilir diyeceğiz.
Sorumuz optikle alakalı bir soru. Noktasal ışık kaynağı, ortası delik dairesel K engeli, dairesel L engeli, yeterince büyük perde ile oluşturulan düzenek şekil 1'deki gibidir. Bu düzenekteki perde üzerinde oluşan gölgenin görünümü şekil 2'deki gibidir. Buna göre şekil 2'de gösterilen aydınlık halkanın oluşmaması için demiş arkadaşlar, işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Levhaların kalınlıklarının da önemsiz olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar bakın, en uzaktaki L engelimizin uçlarına şöyle ışın gönderdiğimizde engelden dolayı buraya ışık ışınları arkadaşlar düşmüyor. Yani burası şöyle tam gölge veya karanlık bölge diyebiliriz. Yine burada diğer bakın halkamızın içindeki aralıktan ışık düşen kısımlara baktığımızda sınırlar burası olduğu için bu aradaki bölgeye kaynağımızdan ışık ışınları geliyor. Onun için de arkadaşlar bu ara bölge buradaki aydınlık bölgeyi oluşturuyor. Yine başlangıçtaki ortası delik olan K engelimizin uç noktasına da ışınlar gönderdiğimizde şöyle bu sınırlar dahilinde şöyle bir bölgede şurayı da arkadaşlar yine kaynağımız ışık ışınları engelden dolayı buraya gönderemiyor. Burası da yine tam gölgemiz veya karanlık bölgemiz olmuş oldu. Şimdi aşağıdaki görüntünün nasıl elde edildiğini burada aktarmaya çalıştık. Şimdi gelelim burada aydınlık bölgenin oluşmamasını sağlayacağız. Hemen şöyle rengi değiştireyim. 1. K levhasını L levhasına bir miktar yaklaştırmak. Bakın eğer K levhasını L levhasının üzerine getirirsem o zaman arayı kapatır. Burada aydınlık bölge falan oluşmaz. Ama bir miktar demiş. Bir miktar yaklaştırdığımızda tam L kadar bir bölge değil de yakında olmasından dolayı o zaman ne oluyor? Kaynağa yakınsa ne olacak arkadaşlar? Aynı yarıçaplı bunlar. O zaman yakın olanın dairesi büyük olmuş olacak. Ben bunu yaklaştırma belki bu alanda bir küçülme gerçekleşiyor. Yani K engelinin şuradaki ortadaki aralık bölgesi uzaklaştığından dolayı alanı şuradaki kısım diyelim. Şu sınırlar içeri doğru gidiyor ama bir miktar yaklaştırılmalı demiş. Yani tam L'nin üzerine denk getirilmeli dememiş. Ondan dolayı da birincisi olmaz arkadaşlar. Bir miktar yaklaştırılmış. L levhasını ısıtarak genleşmesini sağlama. L levhasını ısıttığımızda arkadaşlar genleşince eğer şu kadar bakın çizgilere göre konuşursam bu kadar genleşirse aradaki açıktan giden şuradaki ışıkları engellemiş oluruz. O zaman oluşmamasını sağlarız.
Yine ışık kaynağını K levhasından bir miktar uzaklaştırmak. Arkadaşlar kaynağı uzaklaştırdığımızda ne olacak? Buradaki çizdiğimiz bütün çizgiler yakındayken kaynak büyük daireler oluşturuyor. Uzaktayken küçük. Yani hepsinde küçülme gerçekleşecek. Orta bölgenin alanı küçülecek, aydınlık bölgenin alanı küçülecek, dıştaki yine karanlık bölgenin alanı küçülecek. Yani arkadaşlar hepsinde bir azalma olur. Oluşmama durumu gerçekleşmez. O zaman cevap B seçeneği doğru olur deriz. Sorumuz dalgalarla alakalı bir soru. Birim uzunluğunun kütlesi her yerinde aynı olan türdeş yayda meydana getirilen KLM atmaların genişlikleri sırasıyla 2x, x, 2x olup atmalar şekildeki yönlerde hareket etmektedir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. K atmasının sürati L atmasının süratinden büyüktür. Arkadaşlar yay dalgalarında atmaların hızları yayı geren kuvvetin birim uzunluğunun kütlesine oranıyla bulunur. F bölü mü yardımıyla bulunur. O zaman birim uzunluğun kütlesi her yerinde aynı olan demiş. Mü'ler aynı. Peki R'da bakın burada bir yay var. Yayın da her noktasındaki gerilme aynı olmuş olacak arkadaşlar. O zaman iki ucundan diyelim gerilmiş böyle. F, F diyelim. Bu yaydaki gerilme o zaman aynı olmuş oluyor. Bu da eşit. Yani hızları eşitmiş arkadaşlar. Daha doğrusu süratleri eşitmiş. K atmasının sürati L atmasının süratinden büyüktür demiş. Yanlış. Süratler aynı ortam olduğu için aynı. 2. M atmasının oluşturulma süresi L atmasının oluşturulma süresinden büyüktür. Arkadaşlar şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre frekans kaynağa bağlı bir büyüklüktü. Hız ortama bağlıydı. Şimdi hızların aynı olduğunu anladık mı arkadaşlar? Aynı. Peki o zaman M atması ile L atmasını kıyaslayalım. Bakın M ile L'ye baktığımızda genişlikleri yani dolaylı yollardan dalga boyları arasındaki ilişki 1'e 2 oranda. Demek ki birincisinin dalga boyu lambda ise ikincisinin dalga boyu 2 lambda. Yani L'den M'ye geçiş yaptığımızda dalga boyu artıyorsa frekansı azalmış oluyor. O zaman demek ki başlangıçtaki frekansımıza 2F dersek buradaki atmamızın frekansında F olduğunu anlamış oluyoruz. Hızları eşit olduğu için dalga boyu büyük olanın frekansı küçük olmuş olacak. Yani burada arkadaşlar X'in frekansı pardon L'nin frekansının M'den daha büyük olduğunu anladık. O zaman M atmasının oluşturulma süresi L atmasının oluşturulma süresinden büyüktür. Frekans da periyot ters orantılı olduğu için L'nin periyoduna T dersem M'nin periyodu 2T olmuş oldu. Yani M atmasının oluşturulma süresi L atmasının oluşturulma süresinden büyük çıktı. Evet, doğru.
3. K ve M atmaları tam olarak üst üste geldiğinde birbirlerini tamamen söndürür. Arkadaşlar birbirini söndürmesi için K ile M'nin bakın baş yukarı bir atma ile baş aşağı bir atma bir süre sonra birleştiklerinde bakın üst taraftaki pozitif enerji ile alt taraftaki pozitif enerji eğer eşit değerde olursa, yani genlikleri eşit olursa, yukarıda R aşağıda R dersem eşit olursa tamamen birbirlerini söndürür. Ama burada genlikler hakkında bir bilgi verilmiş mi sorunun metninde? Hayır, herhangi bir şekil üzerinde de bir ibare yok. O zaman genlikleri net bilemediğimizden dolayı bunun hakkında tamamen söndürür diyemeyiz. Yani kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Onun için cevap yalnız 2, yani B seçeneği burada doğru olmalı diyeceğiz.